Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kulu Muhammed'i geceleyin Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz ki her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla gören O'dur. Musa'ya da kitap verdik ve beni bırakıp başkasını vekil edinmeyiniz diye onu İsrailoğulları için bir hidayet rehberi kıldık. Ey Nuh'la beraber gemiye taşıyarak kurtardığımız kimselerin soyundan olanlar! Doğrusu o çok şükredici bir kuldu. Biz İsrailoğullarına Tevrat'ta şu hükmü verdik. Muhakkak siz yeryüzünde iki defa fesat çıkaracaksınız ve muhakkak büyük bir yükselişle yükseleceksiniz. Birincisinin zamanı gelince üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Onlar evlerin aralarına girip araştırdılar. Bu yerine getirilmesi gereken bir vaatti. Sonra sizi tekrar o istilacılar üzerine galip kıldık ve size mallarla ve oğullarla yardım ettik. Ve toplum olarak sizin sayınızı artırdık. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş olursunuz. Ve eğer kötülük ederseniz yine kendinizedir. Artık diğer fesadınızın zamanı gelince yüzlerinizi üzüntüye sokmaları, kötülük yapmaları ve ilk kez girdikleri gibi yine Beyt-i Makdis'e girmeleri, ele geçirdikleri yerleri mahvetmeleri için onları tekrar göndereceğiz. Olur ki Rabbiniz size merhamet eder. Ama siz tekrar dönerseniz biz de döneriz. Cehennemi kafirler için kuşatıcı bir zindan yaptık. Şüphesiz ki bu Kur'an, insanları en doğru ve en sağlam yola iletir. Ve salih amel işleyen müminlere büyük bir ecir olduğunu müjdeler. Ahirete inanmayanlara da can yakıcı bir azap hazırlamışızdır. İnsan hayrın gelmesine dua ettiği gibi kötülüğün gelmesine de dua eder. İnsan pek acelecidir. Biz geceyi ve gündüzü varlığımıza delalet eden birer delil kıldık. Sonra Rabbinizden bir lütuf aramanız, yılların sayısını ve hesabını bilmeniz için gecenin karanlığını silip, yerine eşyayı aydınlatan gündüzün aydınlığını getirdik. İşte biz her şeyi uzun uzadıya anlattık.
Her insanın amel defterini boynuna doladık. Kıyamet günü açılmış bulacağı kitabı önüne çıkarırız. Kitabını oku. Bugün hesap görücü olarak sana nefsin yeter deriz. Kim doğru yola gelirse sırf kendi iyiliği için gelir. Kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapar. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü çekmez. Biz bir peygamber göndermedikçe hiç kimseye azap edecek değiliz. Biz bir ülkeyi yok etmek istediğimiz zaman şımarık varlıklılarına emrederiz, onlar itaat etmeyip orada kötülük işlerler. Böylece o ülke helake müstahak olur. Biz de onu yerle bir ederiz. Hem Nuh'tan sonra nice nesilleri helak ettik. Kullarının günahlarını bilmek ve görmekte Rabbin yeter. Her kim peşin isterse, dünyada ona istediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını peşin veririz. Sonra ona cehennemi hazırlarız. Kınanmış ve rahmetimizden kovulmuş olarak oraya girer. Kim de ahireti isterse ve mümin olarak kendine yaraşır bir çaba ile onun için çalışırsa, öylelerinin çalışmalarının karşılığı verilir. Hepsine, dünyayı isteyenlere de, ahireti isteyenlere de Rabbinin ihsanından veririz. Rabbinin ihsanı kısıtlanmış değildir. Bak, onların bir kısmını diğerine nasıl üstün kıldık. Elbette ahiret hem dereceler bakımından daha büyüktür, hem de üstünlük bakımından daha büyüktür. Allah'la birlikte başka bir ilah edinme. Yoksa kınanmış ve yalnız başına bırakılmış olarak oturup kalırsın. Rabbin kesin olarak şunları emretti. Ancak kendisine ibadet edin. Anne ve babaya iyilik edin. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa, sakın onlara öf bile deme ve onları azarlama. İkisine de tatlı ve güzel söz söyle. İkisine de acıyarak tevazu kanatlarını indir ve şöyle de: Ey Rabbim! Onların beni küçükken terbiye edip yetiştirdikleri gibi sen de kendilerine merhamet et.
Rabbiniz içinizden geçenleri çok iyi bilir. Eğer iyi kimseler olursanız elbette Allah çok tövbe edenleri bağışlayıcıdır. Akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Onunla beraber malını saçıp savurma. Çünkü malını saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytansa Rabbine karşı çok nankördür. Eğer Rabbinden beklediğin bir rahmet, rızık için onlardan yüz çevirmek mecburiyetinde kalırsan, o vakitte onlara yumuşak ve tatlı bir söz söyle. Elini boynuna asıp bağlama, cimri olma. Hem de onu büsbütün açıp saçma, israf etme. Aksi halde kınanmış olursun ve eli boş açıkta kalırsın. Gerçekten senin Rabbin kullarından dilediğinin rızkını genişletir ve dilediğini kısar. Şüphesiz ki Allah kullarının durumlarından haberdardır. Her şeyi görendir. Bir de geçim korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onlara da size de rızkı biz veririz. Şüphesiz ki onları öldürmek çok büyük bir suçtur. Zinaya da yaklaşmayın çünkü o pek çirkindir ve kötü bir yoldur. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı canı öldürmeyin. Kim haksız yere öldürülürse biz onun velisine bir yetki verdik. O da öldürmede aşırı gitmesin. Çünkü ona dinin kendisine verdiği yetkiyle yardım olunmuştur. Yetimin malına da yaklaşmayın. Ancak rüştüne erinceye kadar en güzel bir şekilde yaklaşabilirsiniz. Ahdi de yerine getirin çünkü verilen sözde elbette sorumluluk bulunuyor. Ölçtüğünüz zaman tam ölçün ve doğru terazi ile tartın. Bu hem daha hayırlıdır ve sonuç itibariyle de daha güzeldir. Bir de hiç bilmediğin bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz, gönül bunların her biri yaptıklarından sorumludurlar. Yeryüzünde kibir ve azametle yürüme. Çünkü sen asla yeri yaramazsın ve boyca da dağlara erişemezsin.
Kötü olan bütün bu yasaklar Rabbinizin sevmediği şeylerdir. İşte bunlar Rabbinin sana vahyettiği hikmetlerdendir. Sakın Allah'la beraber başka bir ilah uydurma. Aksi halde kötülenmiş ve Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış olarak cehenneme atılırsın. Rabbiniz size oğulları tahsis etti de kendisi meleklerden dişiler mi edindi? Gerçekten siz çok büyük bir söz söylüyorsunuz. Biz bu Kur'an'da akıllarını başlarına almaları için türlü şekillerde ikaz ve ihtarı açıkladık. Fakat bu açıklamalar ancak onların nefretini artırmıştır. Ey Muhammed, de ki, eğer dedikleri gibi Allah'la birlikte ilahlar olsaydı, o zaman bu ilahlar arşın sahibine bir yol ararlardı. Allah onların dediklerinden çok münezzeh ve çok yüksek, hem pek büyük bir yükseklikle yücedir. Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini iyi anlamazsınız. Şüphesiz O halimdir, çok bağışlayandır. Sen Kur'an'ı okuduğun zaman biz seninle ahirette inanmayanların arasına görünmez bir perde çekeriz. Ve kalplerinin üzerine Kur'an'ı anlamalarına engel perdeler geçiririz ve kulaklarına bir ağırlık veririz. Rabbini Kur'an'da bir tek olarak andığın zaman da ürkerek arkalarına döner kaçarlar. Biz onların seni dinlerken nasıl dinlediklerini çok iyi biliriz. Birbirleriyle fısıldaşırlarken de o zalimlerin, siz büyülenmiş bir adamdan başkasına uymuyorsunuz dediklerini biz çok iyi biliriz. Bak, senin için nasıl misaller verdiler de bu yüzden nasıl sapıklığa düştüler. Artık hak yolu bulmaya güçleri yetmez. Bir de onlar dediler ki, biz bir kemik yığını olduğumuz ve ufalanıp toz olduğumuz vakit mi, gerçekten biz mi yeni bir yaratılışla diriltileceğiz? De ki, ister taş olun, ister demir.
İsterse gönlünüzde büyüyen başka bir yaratık olun. Muhakkak öldürülecek ve diriltileceksiniz. Onlar, bizi kim tekrar diriltecek diyecekler. De ki, sizi ilk defa yaratmış olan o kudret sahibi. Sana başlarını sallayarak ne zamandır bu diyecekler. De ki, yakın olması gerekir. Allah sizi çağıracağı gün, tam bir hürmetle onun emrine koşacaksınız. Ve zannedeceksiniz ki kabirlerinizde pek az bir müddet kaldınız. Mümin kullarıma söyle de, kafirlere en güzel olan sözü söylesinler. Çünkü şeytan aralarına fesat sokar. Şüphesiz şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Rabbiniz sizi çok daha iyi bilir. Dilerse tövbeniz sebebiyle size merhamet eder, dilerse azap eder. Seni de onların üzerine vekil göndermedik. Rabbin göklerde ve yerde olan kimselerin hepsini en iyi bilendir. De ki, Allah'tan başka ilah olduğunu sandığınız şeyleri çağırın. Size yardım etsinler. Onlar ne sizden sıkıntıyı kaldırabilirler, ne de değiştirebilirler. Onların yalvardıkları da Rablerine daha yakın olmak için vesile ararlar. Ve onun merhametini umarlar, azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı korkunçtur. Hiçbir şehir halkı yoktur ki, kıyamet gününden önce biz onu helak etmeyelim yahut şiddetli bir azapla azaplandırmayalım. Bu kitapta, levh-i mahfuzda yazılıdır. Bizi ayetler, mucizeler ve peygamber göndermekten alıkoyan şey, ancak öncekilerin onları yalanlamış olmalarıdır. Semud'a açık bir mucize olarak o dişi deveyi vermiştik de ona zulmetmişlerdi. Deveyi boğazlayarak kendilerine yazık etmişlerdi. Oysa biz o mucizeleri ancak korkutmak için göndeririz. Vaktiyle sana şöyle vahyettiğimizi hatırla. Şüphesiz Rabbin insanları kuşatmıştır.
İsra gecesi sana açıkça gösterdiğimiz o temaşayı ve Kur'an'da lanet edilen ağacı da yalnız insanlara bir imtihan için yapmışızdır. Biz onları korkutuyoruz. Fakat bu onlara ancak büyük bir taşkınlıktan başka bir sonuç vermiyor. Yine unutma ki, bir vakit meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisten başka hepsi secde ettiler. O ise ben bir çamurdan yarattığın kimseye mi secde ederim demişti. Yine İblis dedi ki, şu benden üstün kıldığını gördün mü? Yemin ederim ki eğer beni kıyamet gününe kadar ertelersen pek azı hariç onun zürriyetini kendi buyruğum altına alacağım. Allah buyurdu ki, haydi git, onlardan kim sana uyarsa şüphesiz ki cezanız cehennemdir. Hem de mükemmel bir ceza. Onlardan gücünün yettiğini yerinden oynat. Atlıların ve yayalarınla onların üzerine yaygarayı bas. Mallarda ve çocuklarda onlara ortak ol ve onlara vaatlerde bulun. Fakat şeytan onlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Doğrusu benim ihlaslı kullarım üzerinde hiçbir hakimiyetin yoktur. Vekil olarak Rabbin yeter. Rabbiniz lütfundan nasip arayasınız diye sizin için denizde gemileri yürüten kudret sahibidir. Şüphesiz O size çok merhametlidir. Denizde başınıza bir felaket geldiği zaman Allah'tan başka yalvardığınız bütün putlar kaybolur. Allah sizi tehlikeden kurtarıp karaya çıkarınca da yüz çevirirsiniz. Zaten insan çok nankördür. Denizden karaya çıktığınızda onun sizi karada yerin dibine geçirmeyeceğinden yahut üzerinize taş yağdıran bir kasırga göndermeyeceğinden emin misiniz? Sonra kendinize bir vekil de bulamazsınız. Yoksa sizi tekrar denize döndürüp de üzerinize kasırgalar göndermeyeceğinden ve böylece ettiğiniz nankörlük sebebiyle sizi boğmayacağından emin misiniz? Sonra bu yaptığımıza karşı bizim aleyhimize size yardım edecek bir koruyucu bulamazsınız. Andolsun ki biz insanoğlunu şan ve şeref sahibi kıldık. Karada ve denizde taşıtlara yükledik ve temiz yiyeceklerden onları rızıklandırdık. Onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık.
Kıyamet günü bütün insanları önderleriyle çağıracağız. O gün kimin amel defteri sağ eline verilirse, işte onlar kitaplarını okuyacaklar ve en küçük bir haksızlığa uğratılmayacaklar. Her kim bu dünyada manen körse ahirette de kördür ve gidişçe daha şaşkındır. Ey Muhammed! Az kalsın seni bile sana vahyettiğimizden başkasını bize karşı iftira edesin diye fitneye düşüreceklerdi ve o takdirde seni dost edineceklerdi. Eğer biz sana sebat vermemiş olsaydık, neredeyse sen onlara birazcık meyledecektin. O takdirde muhakkak hayatın da ölümün de azabını sana kat kat tattırırdık. Sonra bize karşı kendin için hiçbir yardımcı bulamazdın. Ey Muhammed! Yakında seni yurdundan çıkarmak için muhakkak ki rahatsız edecekler ve o takdirde onlar da senin ardından pek az kalacaklardır. Bu, senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlerimiz hakkındaki sünnetimizdir. Bizim sünnetimizde herhangi bir değişme göremezsin. Güneşin batıya kaymasından gecenin karanlığına kadar belirli vakitlerde gereği üzere namazı kıl, bir de sabah namazını kıl. Çünkü sabah namazında gece ve gündüz melekleri hazır bulunur. Gecenin bir kısmında da sadece sana mahsus bir nafile olmak üzere uykudan kalk, Kur'an'la teheccüd namazı kıl. Rabbinin seni bir makam-ı mahmuda, şefaat makamına göndermesi kesindir. Ey Muhammed de ki, Rabbim, beni takdir ettiğin yere gönül rahatlığı ve huzur içinde koy ve çıkacağım yerden de dürüstlükle ve selametle çıkmamı sağla. Bana katından yardım edici bir kuvvet ver. Ey Muhammed de ki, hak geldi, batıl yok oldu. Elbette batıl yok olmaya mahkumdur. Biz Kur'an'dan iman edenler için bir şifa ve rahmet kaynağı olan ayetler indiriyoruz. Zalimlerin de ancak zararını artırır.
Biz insana nimet verdiğimiz zaman Allah'ı anmaktan yüz çevirip uzaklaşır. Ona fenalık dokununca da ümitsizliğe kapılır. De ki, herkes bulunduğu hal ve niyetine göre iş yapar. Bu durumda kimin en doğru yolda olduğunu Rabbiniz daha iyi bilir. Ey Muhammed! Sana ruhtan soruyorlar, de ki, ruh Rabbimin bildiği bir iştir ve size ilimden ancak az bir şey verilmiştir. Yemin olsun ki, dilersek sana vahyettiğimizi ortadan kaldırırız. Sonra bize karşı kendine bir vekil, koruyucu bulamazsın. Fakat Rabbinden bir rahmet olarak biz bunu yapmadık. Gerçekten onun senin üzerindeki lütfu çok büyüktür. Ey Muhammed de ki, yemin olsun, eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini getirmek üzere toplansalar ve birbirlerine yardımcı olsalar bile yine onun bir benzerini meydana getiremeyeceklerdir. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için çeşitli misaller vermişizdir. Yine de insanların çoğu inkarlarında ısrar ederler. Kafirler şöyle dediler: Sen bizim için yerden suyu kesilmeyen bir kaynak fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız. Veyahut hurmalıklardan ve üzümlüklerden senin bir bahçen olsun da ortasından şarıl şarıl ırmaklar akıtmalısın. Yahut söyleyip zannettiğin gibi göğü başımıza parça parça düşüresin veya Allah'ı ve melekleri söylediğine şahit getiresin. Yahut altından bir evin olsun ya da göğe çıkmalısın. Ona çıktığına da asla inanmayız ta ki bize okuyacağımız bir kitap indiresin. De ki, Rabbimi tenzih ederim. Nihayet ben de peygamber olan bir insandan başka bir şey değilim. Kendilerine doğru yolu gösteren peygamber gelince, insanların iman etmelerine engel olan sebep, sadece Allah bir insanı mı peygamber gönderdi demeleridir. Ey Muhammed! Mekkelilere söyle de, eğer yeryüzünde huzur içinde yürüyüp duran melekler olsaydı, elbette onlara gökten peygamber olarak bir melek indirirdik. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Çünkü O, kullarının yaptığından haberdardır. Yaptıklarını çok iyi görendir.
Allah kime hidayet verirse o doğru yoldadır. Kimi de hidayetten uzak tutarsa artık bunlar için Allah'tan başka hiçbir yardımcı bulamazsın. Ve biz o kafirleri kıyamet günü kör, dilsiz ve sağır oldukları halde yüzleri üstü sürünerek haşredeceğiz. Varacakları yer cehennemdir. Ateşi dindikçe onun ateşini arttırırız. Bu onların cezasıdır. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar etmişler ve sahi bizler bir yığın kemik ve ufalanmış toz olduğumuz zaman mı yeni bir yaratılışla diriltilmiş olacağız demişlerdir. Onlar gökleri ve yeri yaratan Allah'ın kendilerinin aynı olan insanları yaratmaya da kadir olduğunu görüp bilmediler mi? Allah onlar için şüphe edilmeyen bir vade takdir etmiştir. Fakat zalimler inkarlarında yine de ısrar ederler. Ey Muhammed! De ki, eğer siz Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız, fakirlik korkusunu yine de elden bırakmazdınız. Doğrusu insan çok cimridir. Andolsun biz Musa'ya apaçık 9 mucize verdik. Ey Peygamber! İsrailoğullarına sor. Musa kendilerine geldiğinde Firavun ona, ey Musa, ben senin büyülenmiş olduğunu sanıyorum demişti. Musa dedi ki, ey Firavun, pekala bilirsin ki bu mucizeleri birer ibret olmak üzere ancak göklerin ve yerin Rabbi indirdi. Ey Firavun, ben de seni helak olmuş zannediyorum. Derken Firavun, Musa'yı ve İsrailoğullarını Mısır'dan sürmek istedi. Biz de onu ve beraberindekilerin hepsini suda boğduk. Arkasından İsrailoğullarına şöyle dedik: Firavun'un sizi çıkarmak istediği arazide siz oturun. Sonra ahiret vaadi, kıyamet geldiği vakit hepinizi toplayıp bir araya getireceğiz. Biz bu Kur'an'ı hak olarak indirdik. O, bütün hakikatleri içinde toplayarak indi. Ey Peygamber! Biz seni ancak müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Sana Kur'an'ı verdik ve onu insanlara sindire sindire okuyasın diye kısımlara ayırdık. Ve biz onu yavaş yavaş indirdik. Ey Muhammed! De ki, İster ona Kur'an'a inanın, ister inanmayın.
Daha önce kendilerine ilim verilenlere okunduğunda onlar yüzleri üstü secdeye kapanırlar ve derler ki, Rabbimizi tenzih ederiz. Şüphesiz ki Rabbimizin vaadi gerçekleşir. Ve ağlayarak yüzleri üstü secdeye kapanırlar. Hem de bu Kur'an'ı işitmek onların Allah'a teslimiyetlerini daha da artırır. Sen onlara de ki, İster Allah deyin, ister Rahman deyin. Nasıl çağırırsanız çağırın. En güzel isimler O'nundur. Namazında sesini pek yükseltme. Çok da gizli okuma. Orta yolu seç. Ve şöyle de, hamd o Allah'a ki, hiçbir çocuk edinmedi, mülkte ortağı yoktur. Aciz olmayıp bir yardımcıya da ihtiyacı yoktur. Tekbir getirerek onu noksanlıklardan yücelt de yücelt.